Vali Vahdettin Özkan başkanlığında İl Pandemi Kurulu toplantısı gerçekleşti. İl Pandemi Planı çerçevesinde oluşturulan İl Koordinasyon Kurulu'nca koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında ilimizde yapılması gereken çalışmalar ve alınan kararların değerlendirildiği toplantıda Kahramanmaraş'ta uygulanacak ek tedbirler masaya yatırıldı.
Olağanüstü bir durum, o olağanüstü durumda olağanüstü şartlar ve bizim de ekstradan fedakarlık gerektiren bir atmosferde, iklimdeyiz. Özellikle sağlık teşkilatımız başta olmak üzere sağlık çalışanlarının yüksek derecede bir fedakarlıkları var. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Güvenlik birimlerimiz, diğer destekleyici faaliyetlerde bulunan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Milletçe bu musibeti bertaraf etmek üzere el birliği yapıyoruz. Bunu koordinasyonu gerektirecek belli konular vardı. Bu konuda ulusal düzeyde üretilmiş stratejik belgeler var. Bunun ildeki iz düşümü nedir? Onlara ara ara bakıyoruz. Bir kere Sağlık Bakanlığı'nın ulusal düzeyde zaten belirlemiş olduğu prosedürler, yol yöntemlerle ilgili ildeki iz düşümü nedir? Sağlık Müdürlüğümüz zaten bunun e, sektörel olarak e, takibini yapıyor.
Toplantıda ayrıca ilimizdeki sağlık kuruluşlarıyla ilgili koordinasyon sağlanması, özel ve kamu hastaneleri arasındaki koordinenin ve işbirliğinin en üst seviyeye çıkarılması, aile hekimlerine ekipman ve personel desteğiyle bu sürece daha aktif bir şekilde katılımı, pandemi kurulu iletişim stratejisinin iyileştirilmesi, pandemiyle ilgili eğitimler, kamu ve özel sektörün sağlık sistemine ve çalışanlarına yönelik katkılarının yönetimi, test sayılarının artırılmasına yönelik tedbirler, geçici barınma merkezlerinde alınacak önlem ve tedbirler, kışla ve cezaevlerinde tedbirlerin üst seviyeye çıkarılması, ihtiyaç olması halinde il genelinde hizmet veren yurtların sağlık personeli ve hastalar için kullandırılması ve tüm ilgili kurumların özel pandemi planlarının hazır olması, gıda ve tedarik zincirinin devamı gibi konular ele alındı.
Evet arkadaşlar, demek ki bu toplantının en önemli çıktılarından birisi önümüzdeki dönemde değişik senaryolara göre e, salgının yaygınlaşması halinde sağlık sisteminin üzerindeki yükü hafifletmeye matuf olarak alınacak tedbirler nelerdir? Bu tedbirler çerçevesinde Emniyet Müdürlüğümüze düşen, belediyemize düşen, Tarım Müdürlüğümüze düşen, Kredi Yurtlar Kurumu'na düşen, diğer sektörlere düşen işler nelerdir? Birincisi, bizim bu çerçevede hem sağlık sektöründe hem de sağlığın dışındaki diğer kamu hizmetlerinde ertelenecek konular nelerdir başlığı önemli. Bu çerçevede ertelediğimiz konular var. Bir de her halükarda devam ettirmemiz gereken konular nelerdir? Kamu düzeninin en önemli parametreleri güvenlik, esenlik ve sağlık. Şu anda sağlıkla ilgili bir konu, sağlık sisteminin güçlendirilmesi, sürdürülebilirliği ile ilgili yapılması gereken faaliyetler, hayatın devamı için gıda ve tedarik zincirinin sürdürülebilirliği ile ilgili tedbirlerimiz vardır. Keza sağlık sisteminin güçlü kılınmasına yönelik tedbirlerle beraber ilimiz malum haliniz zaten artık girişler çıkışlar da e, yasaklandı. Bu çerçevede alınacak tedbirleri arkadaşlarımız yapıyorlar.